The poor and the underclass are growing. They have created a repressive society, and we are their unwitting accomplices.
İçinde yaşadığımız bu modern hayata gözlüklerimizi takarak baksak arkasında neler görürdük acaba? Genel itibariyle bu modern hayat boyunca doğuyoruz, çocukluğumuzu yaşıyoruz, o da yaşayabildiğimiz kadar ve sonrasında okula gidiyoruz ve sonrasında iş hayatı derken emekliliğe bağlanıyoruz ve toprağa kavuşuyoruz. Yeryüzünde 8 milyar insan bulunmakta ve çoğunluğun yaşadığı yaşam döngüsü tam da bu şekilde. Frankfurt Okulu'nun filozofu olan Theodor Adorno'nun güzel bir sözü bulunmakta. Bizler bu yaşam döngüsünü çocukluk evresine geri dönmek için yaşıyoruz. Yani aslında yaşlandığımızda, emekli olduğumuzda çocukluk evresine geri dönmüş oluyoruz. Çünkü çocukken bizi sarmalayan yaptırımlar, zorunluluklar bulunmamakta. Zamanımız serbest, paramız ise aileden gelmekte. Emeklilik hayatı da keza böyle, artık yaptırımlardan ve işe gitme zorunluluğundan muafsın. Artık senin için zaman tamamen serbest. Fakat tek bir farkla, zamanın olsa da artık eski enerjin olmayacak. İnsanlık ne kadar da garip. 8 milyar insanın çoğu bu yaşam döngüsünü yaşamak zorunda kalıyor. Peki niye? İşte bugün bu soruya şeyleşme kavramı üzerinden bir cevap bulmaya çalışacağız. O zaman hepiniz hoş geldiniz. Bir Sosyoloji kanalındasınız. Geçtiğimiz hafta metafetişizmi hakkında bir video yüklemiştim. Eğer o videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz kesinlikle izleyin. O videoyu izlediyseniz hatırlayacaksınız ki ürünlere baktığımızda aslında ürünlerin arkasında görünmeyen bir takım gerçekler bulunduğundan bahsetmiştim. Marx'a göre içinde yaşadığımız bu modern hayat bir meta toplumudur. Yani etrafımız ürünlerle, tüketim nesneleriyle çevrilmiştir. Etrafımızda şu an görmüş olduğunuz her şey bir takım işçilerin ürettiği ve firmaların pazarladığı, satışa sunduğu ürünlerden oluşmaktadır. Bu tabii ki çoğunlukla kapitalist toplumlarda sorgulanmayan bir gerçek haline gelmiş durumda. Çünkü çocukluktan itibaren bir sürü tüketim nesnesinin içine doğmaktayız. Hatta daha biz doğmadan önce annelerimiz, babalarımız bize alışveriş yapabilmekte. Oysa ki bu garip bir gerçektir. Çünkü biz orta çağda ya da daha eski dönemlerde yaşıyor olsak etrafımız bu kadar tüketim nesnesiyle, yani metalarla çevrili olmayacaktı. Belki de doğada bir sürü olarak bitkilerle, hayvanlarla kendimize bakmaya, hayatta kalmaya çalışacaktık. İşte şeyleşme kavramı tam da meta toplumunu anlatan önemli bir kavram olarak karşımıza çıkmakta. İngilizce'de şeyleşme reify kelimesinden türetilmiş olan reification anlamına gelmekte. Reification sosyal bilimler haricinde maddeleşme, somutlaşma anlamına gelmekte. Biz bu kavramı Türkçe'ye şeyleşme olarak çevirmekteyiz. Peki bu kavram bize neyi anlatmakta? Bu noktada size bir film önerisinde bulunmak istiyorum. Eski bir film, şimdiki günümüz aksiyon filmlerinden biraz daha farklı bir film. İsmi Türkçe'ye Yaşıyorlar olarak çevrilmiş. Filmin içerisinde şöyle bir söz geçmekte. They live, we sleep. Yani onlar yaşıyorlar, biz uyuyoruz. Burada bahsi geçen biz öznesi rüya mı görmekte, kabus mu görmekte, artık bu kısmını filmi izledikten sonra siz yorumlarsınız. Ancak sormamız gereken temel soru şu: eğer biz uykumuzdan uyansaydık ne görecektik? Film içerisinde bir grubun gözlük geliştirdiğini ve bu gözlüğü taktığında insanların gerçeği gördüğünü görmekteyiz. Bu gözlük tüketim toplumunun ardındaki gerçekleri bizlere göstermekte. Filmde gözlüğü takan ana karakterler gözlüğü taktığında reklam panolarında, alışveriş raflarında, dükkanların önünde şu sözlerin yazdığını görüyor. İtaat et, tüket, uykuda kal, özgür düşünce yok, otoriteyi sorgulama ve hayal etme. Evet, bu filmde bir tüketim toplumu eleştirisi karşımıza çıkmakta. Şöyle yapalım. Mesela bu gözlüğümü çıkarayım. Şöyle bir gözlük olduğunu varsayalım. Zaten filmde göreceksiniz. Böyle bir gözlük bulunmakta. Bunu takıyorsunuz ve ben hiçbir şey görmüyorum. Çünkü ben bu kahrolası gözlüğü çarşıdan aldım. <laughs> O yüzden çıkarıyorum. Hiçbir şey göstermiyor bu. Ama filmdeki ana karakterler gözlükleri takınca gerçekleri görmeye başlıyorlar. Örneğin reklamlar normalde bize özgürlüğü pazarlar. Ancak bu pazarlama karşısında bizim cebimizdeki paraları alırlar ve biz kendimizi daha az özgür bir durumda buluruz. O yüzden filmdeki ana karakterler bu gözlükleri taktıklarında reklam panolarında tüket, itaat et, uykuda kal gibi düşünceleri, sözleri görüyorlar. Peki ben bu filmden niye bahsettim? Beni bilen bilir, normalde ben pek böyle dizi film izleyen bir kişi değilim. Onun yerine giderim kitap okurum, sosyal bilim, sosyoloji kitabı, felsefe kitabı vesaire okurum. Daha iyi benim için. Ama bu filmdeki işlenen tema tam da şeyleşme kavramına denk düşmekte esasında. Bu bir bilim kurgu filmi olsa da aslında verdiği mesaj gayet açık. Normalde insanlar sokakta yürürken, arkadaşlarıyla konuşurken, alışveriş yaparken, yani gündelik hayatlarında gerçekleri görmüyorlar. Tabii ki burada gözlük takıp gerçekleri görmek bir metafor. Bu ne türden bir metafor? Örneğin o gözlüğün bir sosyoloji gözlüğü olduğunu düşünün. Yani bir sosyoloji gözlüğü var. Onu gözünüze takıyorsunuz ve gerçekleri görmeye başlıyorsunuz. Bu modern hayata dümdüz baktığınızda gerçekleri göremezsiniz. Çünkü tüm gerçekler şeyleşmiştir. Bu da ne demek? Evet, gerçekler şeyleşmiştir fakat bunun nedeni gerçeklerin bizden çok da uzakta bir yerde olmasında değildir. Çünkü aslında biz gerçeklerle sürekli iç içe yaşamaktayız. Geçen videoda metafetişizmi videosunda bir adet kulaklık örneği, bir adet de ayakkabı örneği vermiştim. Şu an kapımın önünde marka olan bir ayakkabı bulunmakta. Biz bu ayakkabının nereden geldiğini normalde sorguluyor muyuz alışveriş yaparken? Hayır, sorgulamıyoruz. Oysa ki bu ayakkabı nereden geldi? Geçenki metafetişizmi videosunu izleyin, göreceksiniz nereden geldiğini. Bakın şu illaki dikkatinizi çekmiştir. Birçok popüler markanın, yaygınlaşmış markanın üretim yerlerine baktığınızda Vietnam, Çin, Bangladeş, yani Asya ülkeleri karşımıza çıkmakta. Neden? Bilmem neden, bana ne, nerede ürettiyse üretmiş işte, güzel şık bir ayakkabı ya da güzel bir telefon işime yarıyor falan, yani Normal hayatta, gündelik hayatta böyle düşünürüz. Fakat sosyoloji gözlüklerimizi takınca her şey değişir. Çünkü bu gözlük sayesinde biz o telefonun arkasında, giydiğimiz o şık kıyafetin arkasında zengin firmaların birkaç kuruşa çalıştırdıkları işçileri görürüz. Bu müthiş bir şeyleşme örneğidir. Şeyleşme çok kısaca şu anlama gelir. İçinde yaşadığımız bu modern kapitalist toplumun kendiliğinden işliyor düşüncesine kapılmak bir şeyleşmedir. Yani bu düzenin kendi başına işliyor gibi gözükmesi şeyleşmedir. Başka bir açıdan söyleyecek olursak bizim içinde yaşadığımız bu düzenin bütününe dair, yani bu yaşamın nasıl işlediğine dair bilgi sahibi olmamamız şeyleşmedir. Aramızda birçok öğrenci bulunmakta ve öğrencilerden bugün beklenen birçok şey bulunmakta. Üniversiteye gittin, derslerinden iyi puanlar aldın veya almadın ama üniversite sonuna yaklaştıkça bir şeyler yapman gerektiğinin farkına varmaktasın. Örneğin staj yapmalısın, sertifikalar almalısın, kurslara gitmelisin, yabancı dil öğrenmelisin. Yani hayatta her şeye hazırlıklı olmalısın. Ama neden? Çünkü niye olmasın? Sadece yap gitsin. Just do it. Sorgulama yani. Gidiyorsun staj yapıyorsun. Ya ücretini geç alıyorsun ya da ücretini alamıyorsun bile. Niye peki bu? Ya da işte asgari ücretle ya da 20 bin 30 bin TL ile hayatta kalmaya çalışıyorsun. Fakat o esnada birileri yurt dışında nerede ıstakoz yesem diye düşünmekte. Bu böyle olmak zorunda mı? Hayır, normalde değil. Normalde para bizde de olabilir ama niye onlarda bilmiyoruz. Bu düzen içinde nasıl zengin olunur bilmiyorum. Belki iddia oynayarak, belki at yarışı <laughs> oynayarak, belki borsada yatırım yaparak, orada da bayağı bir kaybederek belki de. Başka nasıl zengin olunurum ben cevabını bilmiyorum arkadaş. Türkiye'nin çoğunluğu şu anda böyle. Fakat bir azınlık grup var ki onlar için durum tamamen farklı. Nasıl zengin olacağını biliyorlar, birikim stratejilerini biliyorlar, verginin nasıl kaçırılacağını biliyorlar, yaptıkları büyük birikimleri nasıl değerlendireceklerini biliyorlar, faiz, döviz bilgisine sahipler. Yani örneğin Merkez Bankası son 2 aydır faizleri sabit tutmakta. Ne yapmak gerekmekte normalde? Ben şimdi size sorayım. Yani genel itibariyle çoğumuz buna cevap veremeyiz. Faizleri sabit tuttu. Gelecekte ne olacak? Yakın gelecekte ne olacak? Bunu öngörebiliyor muyuz? Öngören öngörüyor işte. Nasıl oluyor bu? Oluyor işte bir şekilde. Çünkü birileri o şeyin bilgisine sahip. Çünkü birileri bu düzenin nasıl işlediğini bilmekte arkadaşlar. Film içerisindeki sözü bu yüzden söyledim. Onlar yaşıyorlar, biz uyuyoruz. Ya da uyutuluyoruz, hangisini tercih ederseniz. Filmden hareketle şöyle söyleyebiliriz. Onların gözlükleri bulunmakta, bizlerin ise gözlükleri yok. Neyin gözlüğünden bahsediyoruz? Bu düzenin bilgilerini içeren o gözlükten bahsediyoruz. O yüzden ben o gözlüğe sosyoloji gözlüğü dedim. Burada sosyolojiyi uzun zamandır, en azından birkaç yıldır okuyan birçok kişi bulunmakta ve sosyoloji okudukça birçok kişinin gözünün açıldığını biz biliyoruz. Sosyoloji okumak, sosyolojik düşünmek insana farklı bir bilinçlilik hali sağlıyor. Eğer birkaç kuşaktır alt sınıf olan bir aileden geliyorsanız ve çevrenizde de genel itibariyle alt sınıftan olan kişiler bulunmaktaysa genel itibariyle bu düzenin nasıl işlediğinin bilgisinden yoksunsunuzdur. Çünkü tüm dünya size şeyleşmiş bir büyüye sahip gibi görünür. Bir düzen var, kendileri oynuyorlar fakat ben arkada ne olduğunu Bilmiyorum. O yüzden geçenki videoda kulaklık ya da ayakkabı örneğini verdim. Ben gidiyorum işte bu ayakkabı güzel diyorum. Bitti benim için. Ama bu düzenin bilgisine sahip olan kişiler biliyorlar ki ya da işte bu sosyoloji gözlüğünü takan kişiler biliyorlar ki o ayakkabının ya da AVM'de gördüğümüz her şeyin arkasında bir emek sömürüsü bulunmakta. Hatta AVM'ye gidiyoruz ya işte orada çalışan personeller, işçiler bulunmakta. Canlı canlı emek sömürüsü karşımızda durmakta aslında. Fakat bu sosyoloji gözlüğüne sahip olmadan biz bunları göremeyiz. Biraz da kent sosyolojisi üzerinden bazı örnekler verelim fakat ondan önce şeyleşmenin net bir tanımlamasını yapalım. Şeyleşme toplumsal ilişkilerin ve süreçlerin sanki insanlardan bağımsız, kendi başına var olan nesneler gibi algılanması anlamına gelir. Örneğin ekonomik ilişkilerin insanların kararlarından ve etkileşimlerinden bağımsız, doğal ve değişmez kurallar olarak görülmesi bir şeyleşme örneğidir. Evet, içinde yaşadığımız maddi toplumsal gerçekliğin bizden bağımsız kendi başına işliyor gibi görünmesi ve bizim o düzenin nasıl işlediği bilgisine sahip olmamamız şeyleşme anlamına gelir. Artık herhalde bu noktayı gayet iyi anlamışsınızdır. Örnekleri de verdim. Ben uzun zamandır kent üzerine de çalıştığım için biraz kent hakkında da somut örnekler vermek istiyorum. Sonra da videoyu sonlandırırız. Biz kent hakkında ne söyleyebiliriz? Burası çok önemli. Şehirleri bir düşünün. Siz en çok hangi şehirde yaşadınız? Belki büyük şehirde yaşadınız, belki küçük bir şehirde yaşadınız. Ben şanslıyım. Ömrümü uzun zaman boyunca Çanakkale gibi bir sakin şehirde geçirmiştim. Fakat artık Çanakkale sessiz ve sakin olmaktan gayet uzakta. Ancak bu benim için önemli bir şans oldu. Ben çünkü Çanakkale'nin 75 bin nüfustan nasıl 250 bin nüfuslu bir şehre dönüştüğünü kendi sosyoloji gözlüğümle 10 yıldır gözlemlemekteyim. Kentin hangi noktasında zenginlerin bulunduğunu, hangi noktaların zengin ve yoksulların geçiş noktası olduğunu, şehrin dışındaki insan yapılanmasının, yerleşim yapılanmasının nasıl olduğunu yıllardır gözlemlemekteyim. İster büyük şehirde yaşayın, ister küçük bir şehirde yaşayın, bunların hiçbiri tesadüf, rastlantısal değil. Gerek Amerika'daki Chicago ekolü olsun, gerekse coğrafyacı Henri Lefebvre ve David Harvey olsun, kentin tesadüfen hareket etmediğini, kentin hareketinin sosyolojik olarak incelenebileceğini bizlere göstermişlerdir. Sizlere bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki uzun zamandır ailenizle birlikte aynı binada yaşamaktasınız ve kiranız da işte 5.000 10.000 TL arasında bir yerde şu anın değerlerine göre. Şehrin biraz arka sokaklarında, merkeze biraz uzak olan bir yerdesiniz diyelim. Evinizin yakınına bir AVM yapılmasını ister miydiniz? Buna ne cevap verirsiniz gerçekten merak ediyorum ama ben şahsen evimin yakınına bir AVM yapılmasını istemezdim. Çünkü bir kere bu AVM'yi yaparken benden izin almayacaklar. Bu noktada Henri Lefebvre ve David Harvey'nin kullandığı kent hakkı kavramına gelmekteyiz. Kent hakkı şudur: birileri ufak bir azınlığın kent hakkında kararlar alırken vatandaşlara danışması ve vatandaşların aktif katılımıyla kentin yeniden inşa edilmesi anlamına gelmekte. Örneğin bugün Çanakkale gibi küçük bir şehirde bile kıyılar özel işletmelere açılmakta. Normalde bir vatandaş olarak ben bunu istemem. Orası özel işletmeye açılmasın. Oraya sadece parası olanlar oturmasın. Orası hepimize açık olsun fakat hepimize açık olacaksa da oraya hizmet de götürülsün. Yani hem belediye aracılığıyla kıyılara düzgün bakılsın hem de özelleştirilmesin. Normalde bir vatandaş olarak kent hakkıma dayanarak ben bunu talep edebilmeliyim. Fakat böyle bir şey dünya üzerinde bulunmakta mı ben de bilmiyorum. İşte benzer şekilde ben evimin yakınına bir AVM yapılmasını da istemem. Çünkü benim evime bana sormadan, benden izin almadan bir AVM yapacaklar. Haliyle tabii mülkiyet alanı olduğu için, yani benim mülkümde olan bir yer değil, bana sormayacaklar. Normalde böyle olmaması gerekse de o AVM'yi yapacaklar ve bu bölge, yani AVM bölgesi zenginleşmeye başlayacak ve bu da benim kiramı etkileyecek. Uzun zamandır 5.000-10.000 TL arası verdiğim kira çok da geçmeden 15.000-20.000 TL'ye kadar yükselecektir. Burada şeyleşme bağlamındaki sorunumuz şu. O AVM'yi kim, hangi parayla, neden, ne amaçla oraya yapmak istedi? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Bu sadece bir örnekti ve çok ufak bir örnek. Bunu genellediğinizde göreceksiniz ki aslında kentin nasıl dönüştüğünün bilgisine biz sahip değiliz. Mesela Çanakkale'nin tam merkezinde böyle denize kıyısı olan bir yerde Çöküntü Mahallesi dediğimiz bir mahalle bulunmakta. Adı Fevzi Paşa Mahallesi, Roman vatandaşların yaşadığı bir mahalle. Tam zamanını bilmiyor olsam da son 10 yıldır orası kentsel dönüşüme uğramakta. Burada soracağımız soru şu: oradaki Roman vatandaşlar nereye gitmekte? O kentsel dönüşüm projelerini kimler yürütmekte? Ve bu yapılan yeni binalar gerçekten yönetmeliklere, özellikle depreme dayanıklı mı, uygun mu? Yoksa birçok kentsel dönüşüm projesinde olduğu gibi amaç rant elde etmek mi? Şimdi o Fevzi Paşa Mahallesi genelde hani yoksul vatandaşların bulunduğu bir bölge. Yani o bölgede haliyle yıkık dökük, onarıma muhtaç binalar bulunmakta. Fakat yapılan kentsel dönüşüm projeleriyle birlikte o muhitin, o mahallenin giderek zengin bir görünüme kavuştuğunu biz görmekteyiz Çanakkale'de. O bölge zenginleştiği için yeni yapılan dairelerin fiyatları da artmakta, kira fiyatları da artmakta ve yoksul olan Roman vatandaşlar mahalleyi terk etmek zorunda kalmakta. Burada Roman vatandaşlara yönelik birçok ön yargının bulunduğunu da bilmekteyim fakat kendinizi onların yerine koyun çünkü böyle bir şey herkesin başına gelebilir. Yani kentsel dönüşüm projeleri sırf Romanların evlerini ortadan kaldıralım diye yapılmamakta. Eğer yeteri kadar maddi güce sahip değilseniz bu bir gün sizin de başınıza gayet gelebilir. Dolayısıyla bu örneklerde göstermek istediğim şey gayet açık. Biz kentin nasıl işlediğinin bilgisine, nasıl hareket ettiğinin bilgisine sahip değiliz. Kentteki değişimler bizim irademiz dışında, bizden bağımsızmış gibi gözükmekte çünkü. Burada basit bir örnek verdiğimi düşünebilirsiniz. Kent hakkı bağlamında ya saçmalıyor, yok özelleştirme, yok işte Roman vatandaşlar ne saçmalıyor, sen neyi savunuyorsun Diyenler çıkabilir. O tür yorumlar görürseniz lütfen aldanmayın çünkü burada söylediğim şey gayet önemli bir şey. Eğer biz kent hakkının ne olduğunu bilirsek, kentin nasıl işlediğini bilirsek, kentsel dönüşüm projelerinin arkasında neler olduğunu bilirsek depremde başımıza neler geleceğini de biliriz. Kent bize şeyleşmiş olarak gözüktüğü için, yani bizden bağımsız kendi kendine işleyen bir şeymiş gibi gözüktüğü için bizim başımıza bunlar gelebilmekte. Eğer biz binaların dış mimarisine, iç mimarisine odaklanmak yerine kentin bilgisine sahip olmaya çalışırsak kendimizi savunmaya, bir vatandaş olarak haklarımıza, yurttaş olarak haklarımıza sahip çıkmaya başlarız. Ya da en kötü biz bir kolektif halinde dayanışma içerisinde olabiliriz, mücadele edebiliriz bu tür şeylerle. Öbür türlü kentin nasıl işlediğinin bilgisine sahip olmazsın. Bir gün deprem olur, birçok canı alır götürür ve sonunda kader der oturursun. Oysa ki depremin öldürmediğini, ranta kurban gitmiş binaların bizi öldürdüğünü biliyoruz. Tabi sadece bunu bilmek yetmez. Bu binaların yapılmasına kimler müsaade ediyor? Hangi politikalar bunlara izin veriyor? Bu binaları yapan firmalar kimler? Bu firmaların nasıl bir birikim stratejisi var? Hangi sermaye gruplarıyla bu projeler yürütülmekte? Bu sermaye gruplarının siyasetle olan ilişkisine, şeyleşmeyi aşabilmek için kente dair bu tür sorulara cevap verebilmemiz gerekmekte. Diyelim ki biz sokakta yürüyoruz, dış mimarisi güzel bir bina gördük, işte dış cephesi güzel bir bina, vay ne kadar da güzelmiş, oturulur burada diyoruz. Oysa ki o binanın gerçeği az işçilik, az ya da kötü kullanılan malzeme ve depreme dayanıksız olması. Biz bunu bilmiyoruz ama dış görünüşüne aldanarak o binada oturmak istiyoruz. Bu birincisiydi. İkincisi, o binayı yapanlar kimler? O bina nasıl yapılmış? Hangi ortaklıklarla yapılmış? O sermaye nereden gelmekte ve o sermayenin siyasetle olan ilişkisi ne? Bizim bunları bilmemiz lazım. Yani 6 Şubat hakkında verilen sayıları biz bilmiyoruz. İşte 50 bin diyorlar, 100 bin diyorlar. Yani rakam da önemli değil. Bu kadar insanın ölmesine ne yol açtı? İşte buradaki failleri görebilmek lazım. Sermaye ilişkisini görebilmek lazım. Demek istediğim şey bu. Onun dışında deprem bile şeyleşmiş olarak bize gözükür. Kader gibi gözükür. İşte kaderde bu da varmış. Hayır, isterse 10 şiddetinde deprem olsun. Eğer o bina dayanıklıysa yıkılmaz. Velhasıl biz sokakta yürürken binalara baktığımızda dış yüzeyine kesinlikle aldanmamalıyız. Onun arkasında nasıl bir sermaye ve politika ilişkisi bulunduğunu kesinlikle düşünmeliyiz. Çünkü biz bunu bilebildiğimiz takdirde kent hakkımızı savunabiliriz. Kent hakkımızı savunabilirsek de bu şeylere karşı çıkabilir ve mücadele edebiliriz.
Please understand, they are safe as long as they are not discovered. That is their primary method of survival. Keep us asleep, keep us selfish.
İşte bu sosyoloji gözlüğünü takmak bizlere bunu sağlamakta. Kendi haklarımızı, toplumun haklarını bir biz öznesi olarak, yurttaşlar, vatandaşlar olarak savunmayı sağlar ve şeyleşmeyi ortadan kaldırmayı sağlar tüm bu şeyler. Tabii ki bu düzen içerisinde bunu yapabilmek ne kadar mümkün, burası çok ayrı bir soru. Ama bu videoyu izleyen birkaç kişi bile sosyoloji gözlüğünü takmaya karar verirse bu bile önemli bir değişimdir. Çünkü sosyoloji kitaplarını okumak ve sosyolojik bakışa sahip olmak bizim toplum hakkındaki gerçekleri görmemizi sağlayacak en önemli bilimdir. Daha fazla kişinin sosyoloji gözlüğü takması için lütfen bu videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ki daha fazla kişinin önüne bu video düşsün, daha fazla kişi bu videoyu izlesin. Bu arada abone değilseniz abone olmayı, zili açmadıysanız da zili açmayı lütfen unutmayın ki video yüklediğimde videodan haberdar olabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Emeklerinize sağlık. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakınız. Sosyolojiyle kalınız ve hoşça kalın.